Edelim abi.
Bu çöz, çözüm değil mi bu? Bu çözüm.
Harbiden bu çok garip amına koyayım ya.
Güzel çözüm abi. Güzel çözüm.
Abi çok önemli.
Güzel.
Sen, K K seni seviyormuş. Oğlum bunlar nerenin mizahı amına koyayım ya. Alo. Bak iki, bir gün yayın açmadık yine düşmüş ya seviye.
Şş, bak böyle yapma.
Bak.
İnsanlar hayır. Böyle davranılmaz.
Abi bak böyle.
Hayır.
Hayır abi bu nedir ya?
Hayır, o ittifak zamanlarında da işte bu da dönemi.
Bu arada Kılıçdaroğlu aday olmuş, sen istiyordun bayağıdır. Ne düşünüyorsun?
Ben istiyordum.
Evet. Oğlum şimdi yayında dediklerinle özelde dediklerini şey yapma bize.
Kanka.
Tamam harbi ne düşünüyorsun bu arada Kılıçdaroğlu?
<laughs> İyi çaremiz kalmadı kalmadı çaremiz.
Harbi ne, ne düşünüyorsun lan kanka? Senin mesela ilk e, şeyde kim mesela? Kime oy vereceksin?
Ya benim altılı masam Lord Voldemort, e, Albus Dumbledore, Harry Potter.
Tamam. Tamam. Harry Potter'da bence liderlik vasfı yok ama.
Yok, onu yancı yapacağım.
Ha anladım.
Aynen.
Güntegün ona...
O iyi yönetilir.
Kanka dursana bak. Oğlum ben sana bir şey soruyorum bak. Bu çok bambaşka bir yere gidecek. Lütfen alınmayalım içeri. Ben sana diyorum ki ilk şeyde oyunu kime vereceksin?
Bunu söylemem yasak falan değil değil mi herhalde?
Niye yasak amına koyayım?
Direkt.
Sen
Hayır şimdi derler ki işte piyasaya manipüle ediyor, insanların akıllarına karışıyor.
Yo olabilir.
Muharrem İnce.
Sen de kendin bir birey Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Eminsin.
Eminim.
Peki senin Muharrem İnce'yi iten neler oldu mesela?
Yani neler olmadı ki? Bu sorunun cevabı öyle başlaması gerekiyor.
Yo tamam <laughs> kanka bu şey gibi kaçamak cevaplar gibi.
Yok hayır, yani neler olmadı abi.
<laughs> Neden veriyorum? Neden olmadı ki? Hayır mesela neyi etkiledi senin Muharrem İnce'ni?
Yani adamın konuşmadır, duruşudur. Hiçbir şekilde değişmemiş. Adam yani çok açık sözlü, net. Hani duruşundan emin, gayet taviz vermiyor. Bu e, deprem olmadan önceki zamanlarda da e, kendi verdiği bu veriler vardı. Babala'da da konuşmuştu. Daha depremin üç dört ay öncesinde falan.
Evet.
Yani adamın elle tutulur çok fazla örneğinin olduğunu gördüm ve gerçekten iyi bir lider olacağını düşünüyorum kendisinin.
Peki sence Muharrem İnce kazanabilir mi? Ben niye soramazsın gibi oldum.
Muharrem.
Soramazsın yeni benim hoş geldiniz. Ebonivon bir AK Partili.
<laughs> Başlıyormuşuz değil mi?
<laughs> Hoş geldin. He. Harbi kanka mesela Muharrem İnce'nin kazanacağını düşünüyor musun?
Yani bence yani kazanacağını düşünüyorum ama kazanmalı bence yani diye düşünüyorum yani ben artık.
Yani anladım.
Yani kazanmalı yani abi.
Muhar Abi bir şey söyleyeceğim.
Last Dance.
Ben millette şunu da anlamıyorum mesela. Tamam ilk oy e, ilk şeyde istediğimiz partiye oy verelim de.
Hı.
Mesela Muharrem İnce'nin kazanmayacağını bilip niye millet mesela hani bu kadar Muharrem İnce oy verme şeyini, onu anlamadım ben sadece.
Nasıl kazanamayacak?
Çünkü millet genel olarak Muharrem İnce kazanamayacak diyor.
E, o,
Ben sadece burada takılı kaldım, anladın mı?
ya masada görüşsünler o zaman.
Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben ben de Muharrem İnce'ye vereceğim ilk şeyde. <laughs> Ben de aynı malım.
E bütün herkes Muharrem İnce derken mesela e adam niye kazanamayacak diyorlar.
Evet, niye o zaman ne olacak bu böyle mesela?
He?
E nasıl yapacağız onu? Kanka çünkü şimdi bir şey söyleyeceğim.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Kaç tane yeni seçmen vardı? Biz geçen onu bir hesaplamıştık. on milyon mu?
Heh.
on iki milyon. O, o civarda bir şey var. Yani Z kuşağı, M kuşağı vesaire filan.
Evet.
Ya şöyle bir genelleme yapsak. on sekiz yaşından yirmi altı yirmi yedi yaşına kadar bir genelleme yapsak kaç kişi izler acaba? Çünkü Türkiye nüfusu genç olan bir topluluk. Bunu biliyor musun? Bilmiyorsun.
Ne olan nüfus?
Nüfusu genç olan bir toplumuz biz. O yüzden mesela kaç kişi kullanacak acaba? Şimdi y- mesela yirmi milyon kişi varsak bunun on beş milyonu ee, oy verirse e amına koyayım Muharrem İnce kazanıyor. Ya mal lan abi, bir şey anlatıyorum bir şey.
E o zaman niye? Hayır dinliyorum dinliyorum ben.
Oğlum mantıklı konuşuyorum ya.
Hayır doğrusun. Sen haklısın.
Tamam. E tamam, niye o zaman bana mal mal bakıyorsun?
Bak cehalet masası burası. Burada rahat rahat konuş. Ben Muharrem İnce'nin kazanacağını düşünüyorum.
E millet mesela niye düşünmüyor o zaman?
Bana ne milletten, ben benim kişisel görüşüm bu. Bana ne oğlum? Bana ne?
Abicim sen yayıncı değil misin?
Ben bunu düşünüyorum. Evet.
Sen genel bir kitleye hitap etmiyor musun?
Tamam genel kitleye hitap ediyorum da.
Tamam.
Ben bek aa bekle dur, ben genel kitleye hitap etmiyorum.
Tamam.
Ben genel kimseye hitap etmedim. Genel kitleden de biri olmadım. Ben hep söylüyordum zaten. Ben tek başıma takılıyorum. Siz geliyorsunuz diyordum yani. Şimdiye kadar bu.
O nasıl mantık amına koyayım? Tamam ben de yayına... Niye geldiniz o zaman chat'e?
E ben zaten takılıyordum oğlum. Ben altı saat boyunca...
E tamam ben de takılıyordum. Niye geldiler o zaman?
Baba bir şey söyleyeyim mi? Biz başka bir konuyu konuşuyoruz.
<laughs> Kanka bak kavga...
Ben masadan ayrılıyorum.
<laughs> Hayır hayır. Bak.
Ben mas kalkarım masadan. Masayı dağıtırım.
Al.
Masayı dağıtırım.
Ama senin dediğin hayır.
Doğru konuş benimle.
Hayır senin senin dediğin şey sözümü geri alıyorum.
Masayı dağıtırım, doğru konuş. Sözünü geri al. Tamamdır. Masada duruyorum.
Abi ben bu adamla bir şey konuşamıyorum. Arkada niye bu kanka camı kapatsana ya.
Ben kapatacağım camı.
Evet.
Yok hayır.
Kanka cam.
Diğerlerini de çağıracağız. Onlardan da alacağız baştan.
Tamam kanka camı kapatsana be hadi be.
Onlar da.
Hadi.
Neyse.
Hadi bakayım. Abi bu adamla bir şey tartışılmıyor bak. Harbiden diyorum ya.
Aa! Oh.
Gel gel.
Oh, selamünaleyküm ya.
Aleykümselam. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Allah selamı kalbiniz olsun.
Dışarısı ne kadar çok ses varmış ya.
E dedim ya çok fazla ses var.
Evet. Kötüymüş abi. Vallahi.
Rahatsız ediyor.
Eray Muharrem on beş milyon alsa yüzde yirmi oy almış olur. yüzde yirmi ile osurursun sadece. Berkay senin götünü sikeyim, o ne demek ya? Osurursun sadece ne demek ya? Tabirlere bak kanka. Oğlum bak bunları ben okuyorum sanki ben demişim gibi millet algılıyor. Şunları deme gözünü seveyim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bizim ülke seksen milyon. seksen milyon da artık. Kaç milyonuz lan biz? seksen miyiz biz? Kaçız lan chat?
Varızdır o kadar diyelim, örnek verdim.
Varızdır. seksen milyonun altmış beş milyon oy kullansa
Hı.
seksen beş milyonuz. altmış beş yine oy kullansa Muharrem İnce, bir şey söyleyeyim mi? Muharrem İnce ikinci tura kalabilir.
Kalabilir bence.
Göreceğiz.
Kalabilir mi ya? Kala, kalabilir. Yok. Ben bir tane boss'u unuttum. Ben anlık bir Kemal Kılıçdaroğlu'yla Muharrem İnce versus zannettim ve ben boss'u unuttum. Özür dilerim. Pardon. Yanlış hesaplama. Pardon. Pardon abi pardon. Evet evet ben ben R T gibi bir boss'u unuttum oğlum. Adam kazandı yani. Vallahi. Ben vermem. Kanka tamam. Bu konuyu kapatalım. Ee, ben açtım.
Sen açtın bu konuyu.
Ko- tamam konuyu kapatalım artık.
Sen açtın bana. Konuş.
Çünkü Ebo baktım suskunluğa falan şey oluyor zaten. Amına koyayım şu siyaset konuşulduğu zaman bir kere ağızdan bir mantıklı bir şey çıksın ya.
E siz bana dediniz senin dilin çelik gibi, sıkıntı iğneliyorsun, çok problem çıkartabilirsin, sen sus dediniz. Ben de o yüzden evet oğlum sus yani, konuşamıyorum kanka.
Sen sus dedi. <laughs> Sen niye bone oldun amına koyayım ya? Tamam.
Yani ağzına bir hakaret çıkar, birini iğnelerim falan, o yüzden susuyorum, ne yapayım.
Tamam abi.
Bana göre değil yani konuşmak.
Tamam. Tamam abi. Okey abi. Ne konuşalım mesela? Ne istersin? Ne istiyorsun mesela?
Bin tane çevirdik, bir tane gelmedi.
Evet o sıkıntıydı ya dün. Harbiden. Kanka çorabımı bırak.
Pardon.
Abi dövme yapılan yerde kıl çıkıyor mu? Oğlum baksana benim orman oldu amına koyayım ve kötü gözüküyor ya. Bak.